Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ne yapacağım? Bugün bu kabakta e, kahvaltı için omlet yapacağım. Kabaklı omlet. Bayağı da büyümüş. Hadi bakalım nasıl yapacağımı size göstereyim. İlk önce bunların kabak, kabuklarını soyalım. Bunlar bizi gitmeyince bahçeye birkaç gün bayağı büyümüşler.
Günlük toplanması gerekiyor herhalde bunun. Çok çabuk büyüyorlar.
Evet. Suyu da çok seviyor herhalde bu. Ondan mı acaba?
Orada su yok ki ama susuz yetişti.
Evet. Çok çabuk büyüyorlar gerçekten. Bir bakıyorsun küçük. Birkaç gün sonra alayım biraz büyüsün diyorsun. Sonra bakıyorsun ki kocaman olmuş. İçi biraz kötü olmuş ama bunları temizleyelim. Kabak çok sağlıklı bir yiyecek. Her şekilde yapıp yemeğini yiyebilirsin.
Çekirdek kısmını atıyorsun o zaman.
Atıyorum. Aslında çok çekirdeklenmemişti. E şöyle biraz atalım yine. Çok güzel büyümüşler. Şimdi bunu rendeleyeceğim. Ondan sonra soğanla birlikte kavuracağım. Bunlar da tavuklara gidecek arkadaşlar. Tavuklar çok seviyor. Civcivler, tavuklar. Bizim bu mutfak artıklarını, sebzeleri çok güzel yiyorlar. Bunları da ona götürürsün sen Yener. Böyle rendeleyeyim de. Daha taze olunca onları doğruyordum. Bunu bu sefer böyle denemiş, denemek istedim.
Tamam istersen. Gerek yok. Tavaya yağı koyduktan sonra soğanları da attım. Bunlar bu şekilde bir sotelensin. Ondan sonra da kabaklarını koyalım. Burayı da çekebiliriz. Çayımızı da koyalım. Bu çayın artıkları da böyle bahçeye gidiyor. Gübre. Böyle soğanı kavurduk, güzel oldu. Şimdi kabaklarını koyalım. Kapağını kapatırsak çok sulanır. Kapağı açık bir şekilde böyle kavuralım. Bakalım sonuç nasıl olacak? Sobaya odun atmaya devam. Güzel yanıyor değil mi?
Hı hı.
Kabaklar yumuşadı. Güzel oldu bak. Şimdi baharatlarını atacağım. Şimdi tuzunu, baharatlarını atalım. Biraz kırmızı biber, pul biber, karabiber, nane ve tuz var. Bunu da bunların karıştıralım.
Yumurtasını kırdım. Güzel, yumuşacık oldu. Büyüme bak.
Isınınca öyle sallanıyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi kapağını kapatalım. Evet, işte bu kabaklı omlet. Güzel olmuş. Hadi yiyelim. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Bakın. Basit yani. Kabağı rendeliyorsun. Soğanla soteleyip üzerine yumurtayı kırıyorsun. Sağlıklı bir yiyecek oluyor. Yiyenlere afiyet olsun şimdilik. Kabağın çeşitli şekilde değerlendirmesi oluyor. Ee, ben de bazen böyle yapıyorum. Bazen mücver, bazen kızartması. Yani aklınıza ne gelirse, neyi severseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Yener Bey'le beraber kahvaltımızı yapacağız. Sen e, testine bakarsın şimdi nasıl olmuş. Değil mi?
Bakarım bakarım.
Evet Yener Bey, bakalım. Sıcaktır. Ağzın yanacak şimdi.
Hmm.
<laughs> Güzel mi? Beğendin mi?
Evet. Hiç kabak tadı yok.
Gerçekten. Afiyet olsun canım.
Değişik. Tamam. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Cin.
İkimizin de eline sağlık. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu bizi e, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.